Arkadaşlar, hayırlı cumalar. Şu anda Yalman'da yapılacak altın arama madenindeki sondaj için Ordu Valiliği'nin vermiş olduğu izinlere dayanaraktan şu anda sondaj makineleri Yalman'a doğru hareket etmeye başladı. Duyarlı olalım, uyanık olalım. Yoksa bu canım doğadan bize hiçbir şey kalmayacak. Mümkünse bu videoyu da paylaşalım, yayalım. Şu anda makineler tırlarla gitmeye başladı, sondaj makineleri. Şu canım memlekete yazık. Buralardaki şu anda bu görmüş olduğunuz topraklarda patates vardı. Ekilmişti. Ordu Valiliği'nin izniyle bu topraklar kepçeyle gelindi. Zabıta ve askeri zoruyla bu topraklardan bu patatesler söküldü. Şu anda o şeyini de görüyorsunuz buralarda. Bu patatesti bunlar. Buraları ektirmediler. Ekilmiş yerleri, daha önce çiftçinin masraf edip tohumla ektiği yerleri söktüler kepçeyle. Şimdi de gördüğünüz gibi sondaj makineleri gidiyor şu an altın madeni aramaya. Yaylalarımız elimizden gidecek. Duyarlı olalım. Duyarlı olalım, duyarlı olalım arkadaşlar.